Merhaba, ben Şafak Erbay. Engelsiz Girişimci programının bu haftaki konuğu Mimar Burçin Büber. Kendisiyle mimarlık hayatını ve Bağdat Film Festivali'nde kısa film dalında ödül alan Lily filmini ve bu filmin hikayesini konuşuyoruz. Program başlıyor.
Merhaba Burçin.
Merhaba Şafak.
Engelsiz Girişimci programına hoş geldin. Öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Seni sormalı.
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp konuk olduğun için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün Burçin Büber bizimle, kendisi mimar. Evet Burçin, biraz seni tanıyabilir miyiz?
Öncelikle Şafak'cığım ben davetin için teşekkür ediyorum.
Hı
Burada olmak, seninle konuşmak gayet güzel. Ben Burçin, 36 yaşındayım, mimarım. Restorasyon okudum, üzerine mimarlığa tamamladım. 2 üniversite bitirdim sayılabilir. <laughs>
hı.
Valla kendini tanıt deyince insan bir şey söyleyemiyor. <laughs>
Peki Burçin neler yapar normal hayatta? Standartları nelerdir?
Burçin böyle gezen, tozan, yaşayan, aslında tam anlamıyla yaşayan biri. Gezmeyi severim, sanat severim, eğlenmeyi çok severim.
Hı
Arkadaşlarımı severim, ailemi severim. Genelde seviyorum. <laughs> Öyle güzel bir hayatım var. Daha da iyiydi. Ama işte bir takım aksilikler oldu. Sonra toparladık yine, işte eski haline dönmeye çalışıyoruz yavaş yavaş.
hı. Hı. Evet, şimdi o aksiliklere biraz değineceğiz. Senin de samimiyetine güvenerek birçok konuya gireceğiz. Şimdi sen mimardın, normal bir hayatın vardı, her şey yolunda gidiyordu. Çok iyi işlere imza atıyordun konuştuğumuzda. Bunlarla ilgili bilgi de vermiştin.
Evet.
Sonradan bir kanser belasına bulaştın açıkçası. Şimdi biraz bize kanser başlangıcından önceki hayatın ve kanser başlangıcından, ya kansere yakalandıktan sonraki hayatından biraz bahsedebilir misin? Neler fark ettirdi, neler oldu hayatında?
Şimdi öncelikle ben ona kanser belası demiyorum. Bu hastalığı yaşayan da bela olarak görmesin onu. Onu bir aydınlatalım.
Hı hı.
Çünkü o bir bela değil. O bizim kendi kendimize yaptığımız bir şey. Hepimizin vücudunda kanser var. Bunu duyuyoruz zaten. Hücreler hepimizin vücudunda var.
Hı hı.
Bunu aktivite etmek önemli. Ben bunu aktivite ettim.
Hı hı.
Kendi kendime güzel bir şekilde o kanser hücrelerini aktivite ettim. Nasıl yaptım bunu?
Hı hı.
Çok ince düşünüyordum. Çok herkesi kafaya takıyordum. Çok inanılmaz kalabalık bir çevrem vardı. Herkese koşmaya Hayır diyemiyordum. Çok hareketliydim. Dinlenmek yoktu benim hayatımda. Yani sürekli geziyordum, çalışıyordum.
Hı hı.
Hep hareket vardı. Ama beden dinlenmek istiyor, ruh dinlenmek istiyor. Ben ne meditasyon yapıyordum, ne yoga yapıyordum, ne başka bir şey, ne spor. Sadece gez, iç, ye, eğlen. Buydu hayatım. Ve bir de insanları kafaya tak. İşte sevgilini kafaya tak, babanı kafaya tak, arkadaşlarını kafaya tak. Ben kendi kendimi hasta ettim açıkçası.
Evet.
Bu ne getirdi, ne götürdü? Çok şey götürdü aslında. Fiziksel olarak birçok biliyorsun engellerim oluştu.
Hı hı.
Ama getirdiği şeyler de oldu. Çok iyi insanlar tanıdım tedavi sürecinde.
Hı hı.
İyi ki kanser oldum demiyorum tabii ki. Ama bu kötü şeyin bana getirdiği iyi şeyler de oldu. Ve ben o iyi şeylerin tarafındayım. Onlara bakmayı tercih ettim. Dolayısıyla süreci çok güzel atlattım. Çabucak iyileştim. Yani şimdi tamamen %100 iyileşmiş değilim ama iyileşme yolundayım.
Hı hı.
Ve bir daha bana uğrayacağını sanmıyorum. Kendisi de gelmek istemez herhalde.
İnşallah. İnşallah.
<chuckles> Yani o yüzden bana getirdiği iyi taraflara bakıyorum. İşte engelli oldum ben. Engelli raporu aldım. Şimdi EKPSS'ye hazırlanıyorum.
Hı hı.
Engelli devlet memuru olarak atanırsam atanacağıma da inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Farklı bir mesleğim olacak. Çünkü artık eskisi gibi bir işte çalışamayabilirim tüm gün.
Hı hı.
Çünkü malign bir durum var ve geri dönme ihtimali çok yüksek. Vücudu strese sokmamak zorundayım.
Hı hı.
Daha sakin, daha iyi, relax bir işe ihtiyacım var ve devlet memurluğu bunun için çok iyi.
Evet.
Onun dışında bir sürü insan tanıdım, sağlıkçı tanıdım, bu işle ilgilenen insanlar tanıdım, meditasyon yapan insanlar tanıdım.
Hı hı.
Çok çok iyi şeyler de getirdi bana. Götürdüğü şeyler de var tabii ama getirdiklerine bakmak insanı daha mutlu yapıyor. O yüzden ben getirdiklerine bakıyorum.
Ya Hı hı. Ya tabii mesleki açıdan biraz problemler yaşadığını da biliyorum. Çünkü mimarsın ama sahada çalışan bir mimarsın. Sadece çizim yapmıyorsun, sahada çalışıyorsun. Kansere yakalandıktan sonra da bu konuyla ilgili çok fazla çalışamadın bildiğim kadarıyla. Çünkü sahada çalıştığın için bu durum seni çok etkiliyor ve kendini işe adapte edemeyeceğinden dolayı normal daha standart bir hayat yaşamaya başladın bildiğim kadarıyla.
Yani şöyle, tabii ki ben sahada yine çalışırım ama tam randımanlı çalışamam. O şekilde de ben çalışmak istemem.
Hı hı. Anladım.
Artık dolayısıyla böyle masa başı iş lazım bana. O da şu anda mümkün değil. Zaten tedavi çok yeni bitti. Ben de bu süreçte parasız kalmamak için, gezmelerimi devam ettirebilmek için daha doğrusu <chuckles> bir takım yeteneklerim vardı.
Hı hı. <laughs> Evet.
Onları kullandım. İşte resim yaptım.
Hı hı. Evet.
Düş kapanı diye bir şey var. Belki duymuşsunuzdur. Düş kapanları yaptım. Bir takım böyle el sanatları ve bunları de belediyenin kermeslerinde, internet üzerinden bir çeşit uygulamalarda satmaya başladım.
Hı hı.
Çok iyi.
Buradan gelen parayla gezdim açıkçası söylemek gerekirse, yani başka bir şey yapmadım.
Açıkçası <laughs> buradan gelen paraları gezmeye kullanman çok hoşuma gidiyordu. Daha önceden de konuşurken gidiyoruz EKPS kursuna Burçin'le. Orada da ben böyle konuşurken ya işte bu hafta da işte Sofya'ya gideceğiz kuzenimle. İşte <laughs> şu kermesten şu kadar para kazandım, onu değerlendireceğiz falan da çok hoşuma gidiyordu. Gerçekten bu benim açımdan en azından benim hayatımı göz önüne aldığında çok hoşuma giden ve böyle şeylerin başarılması benim ilgimi çeken sürekli durumlardan biri. O yüzden her zaman takdir etmişimdir. O zamanlarda söyledim bunu. Peki o zaman <laughs> biraz daha farklı konulara devam edelim. Burçin'in çok renkli bir hayatı olduğu için Burçin'in açıkçası konular bitmiyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bir kısa film maceram var. Açıkçası seni de çok heyecanlandıran ve senin için hikayesinin çok önemli olduğunu bildiğim bir proje. Bize biraz bu kısa film macerasının nasıl başladığını ve bu kısa filmin hikayesinden biraz bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. O zaten çok hakikaten bir macera yani. Hatta ona ben mucize diyorum.
<laughs> Evet.
Onun çok sana bahsetmişimdir, altyapısı var yani başka bir şey var altında. Kanser tedavisi görürken ben Türk Kanser Derneği'nde kaldım, Mucize Evi'nde. Oraya bir nefes terapisti geliyordu, Ezgi Akçak Hoca. Ezgi bana dedi ki benim mucize kurslarım var. Senin katılmanı istiyorum. Tabii bunlar ücretli kurslar ama Ezgi bana bir kıyak yaptı ve beni ücretsiz bir şekilde o kurslara aldı. Mucize kursu nefes terapisi, nefes seansları yapılıyor orada ve doğru nefes almayı öğretiyorlar. Bu aralarda meditasyonlar yapıyoruz işte onların yönlendirmesiyle. Bir meditasyon yaptık. O meditasyonda bize şey dediler. Olmasını istediğiniz ama hani imkansız gördüğünüz bir şeyi hayal edin ama çok uçlara kadar çıkın. Yani hiç olmayacak şekilde hayal edin. Ben de çocukluğumdan beri hep böyle bir televizyon filminde oynamak istemişimdir. Sinema filminde daha doğrusu.
<laughs>
Hep böyle bir oyuncu olma isteğim vardı. Ben de onu hayal ettim ama öyle bir hayal ki yani Oscar falan aldığımı hayal ettim meditasyon sırasında. <laughs> Sonra bundan bir hafta sonra falan Facebook'ta Shelby Yardım diye bir grup var. Yardımlaşma platformu. Orada bir çocuk var işte yönetmen. Şey yazmış, bir film çekeceğiz, kısa film. Srebrenica katliamını anlatan. Oyuncu olmak isteyen arkadaşlar, oynamak isteyen arkadaşlar varsa lütfen bana ulaşsın. Ben yazdım hemen. Şey mucizesi ama yani ben böyle bir hayal kuruyorum. Bir hafta sonra böyle bir yazı geliyor.
İşte.
Ondan sonra <laughs> çocuk şey dedi ya maalesef bizde hiç kadın yok yani rollerde. Dedim tamam o zaman aklında bulunsun, gene bir şey yaparsan beni ararsın. Birkaç gün sonra çocuk bana ulaştı. Dedi ki ya tamam hadi seni de ekleyelim. Bir tane de kadın olsun. Filmin çekiminden bir gün önce beni aradı ve şey dedi. Burçin biz senaryoyu tamamen değiştirdik. Baba oğul üzerineydi. Artık anne oğul üzerine, sen başrolsün.
Oynayabilecek misin? Dedim vallahi bilmiyorum ama <laughs> ezberleyip bir deneyelim yani ne olacak bakalım.
Mucize yani. Aynen.
Bir mucize yani, başka açıklaması yok bunun.
Hı hı.
Tabii bir de inanmak var işin ucunda. İnandığın zaman oluyor bir şeyler. Sonra işte buluştuk bir ormanda. <laughs>
Evet.
Gökhan Gökçay sevgili yönetmen arkadaşım, onun ekibiyle beraber güzel bir çekim. Ben ilk defa böyle bir şeye katılıyorum. Çok yorucu, inanılmaz stresli, aynı sahneyi defalarca çekiyorsun.
Hı hı.
Ben mesela şey sanıyordum, filmi böyle başından başlıyor sonuna kadar devam ediyor.
Ya.
Öyle bir şey sanıyordum. Halbuki öyle olmadığını öğrendim. Fotoğraf çekimi gibi yani bir sonunu çekiyorsun, bir ortasını çekiyorsun, bir başını çekiyorsun falan böyle.
Evet.
Film çekmek çok farklı bir şeymiş, çok yorucuymuş. Onu da öğrenmiş oldum.
Ya en yorucu durum o sahneleri tekrardan birleştirmektir umuyorum. Yani gerçekten öyledir. Çünkü ben de bu podcast yayınlarına başlamadan önce hani ses kaydı başlatılıyor ve tamamen öyle akıp gidiyor falan sanıyordum ama işin içine girince öyle olmadığını anladım.
<laughs>
<laughs> Editleme işi gerçekten çok problemli ve zor bir iş.
Evet, onu yapan arkadaşlar da epey uğraştılar zaten ama güzel bir şey çıktı ortaya.
Hı hı.
Ve filmimiz festivallere gitti. Bir ödülle döndü. Bağdat Film Festivali en iyi kısa film ödülünü aldı. 3 ayrı film festivalinde de yarı finalist oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu bizim için çok güzel bir başarı. Hem aynı zamanda mucizemizin ulaştığı noktayı görmek insana umut veriyor. İnanırsan yaparsın.
Yani açıkçası bana da ilk anlattığın zaman ben de çok şaşırmıştım ama işte bazı şeyler gerçekten yani kader de diyebiliyorsun, bazen mucize diyebiliyorsun ama hayatında belki de böyle bir çizgi olmayacaktı ama belki de sadece bir nefes terapisi senin dediğin gibi bir mucize şahitlik etti ama belki de hayatında böyle bir yaşayacağın bir kader çizgisi vardı ve bunu yaşadın. Ama nasıl olduğu bilmiyorum, fark etmiyor ama senin hayatında istediğin bir şeyi bu şekilde başarmış olman, seni bu kadar umutlandırması, sana açıkçası bu kadar bir şeyi keyif vererek yaptırması çok önemli bir durum. Peki dinleyicilerimiz bu kısa filme nereden ulaşabilirler izlemeleri için?
Onun linkini paylaşabilirim ama nasıl olur?
Tamam, tamam o zaman açıklama Hı hı, tamam o zaman programın açıklama kısmına linki de ekleriz o zaman.
Senle paylaşırım. Ha, sen...
Benle paylaşırsın.
Tamam.
Peki şimdi Burçin bu saatten sonra ne yapmak istiyor açıkçası? Burçin'in biraz hedefleri var mı? Açıkçası hem böyle kısa filmler çerçevesinde hem çizimler de yapıyorsun. Kendine bahsettiğin birçok kermeste yer aldın. Bunları ilerletmeyi düşünüyor musun? Neler bekliyor Burçin'i?
Şimdi ben resim yapmaya devam ediyorum. O resim yapmak çünkü kermes için yapmıyorum ben onu. İçimden geliyor, yapıyorum bir resim. O atıyorum kenara, yapıyorum, atıyorum kenara.
Hı hı,
Bu pandemi sürecinden dolayı kermeslerimizin hepsi iptal oldu. Aslında birçok kermesimiz olacaktı.
hı hı,
Ama pandemi geçtikten sonra tekrar kermeslerin olacağını düşünüyorum. O resimler orada duruyor.
hı hı,
Onunla ilgili yani ekstra bir şey yapmıyorum. Bir internet sayfam var. Oradan da satış yapıyorum.
Evet, orası neresi? Onu da dinleyicilerimize paylaşalım.
Instagram'da Burka Art and Handcraft var ve dolap uygulamasında genelde oradan daha rahat satış yapıyorum.
Hı hı.
Orada linkler var zaten. Onları da paylaşırım seninle.
Hı hı.
O öyle bir kenarda duracak bir şey. Benim yani sürekli yapacağım bir şey. Ama ben işte biliyorsun EKPSS'ye hazırlanıyorum. Devlet memurluğunu düşünüyorum.
Bir yandan. Hı hı.
Çünkü maalesef eskisi gibi güçte değilim bedenen ya da ruhen ve normal bir işte çalışamayabilirim artık özel sektörde.
Evet. Hı hı.
Ama ben çalışmak zorundayım çünkü evde oturabilen biri değilim.
Hı hı.
Bu yüzden devlet memurluğu benim için mucize oldu.
Hı hı.
Onu düşünüyorum. Bir yandan AUZEF psikoloji bölümü açmış, çok heyecanlandım. Oraya başvurmayı düşünüyorum.
Evet. Evet var.
<laughs>
Ve dışarıdan da gerçekten bitiren çok kişi var, olacak.
Yani bu benim
Vardı zaten.
AUZEF'le ilgili hep şey diyordum ya, sosyoloji var ama keşke psikoloji olsa da okusam dediğim bir şeydi aslında.
Hı hı.
Yıllardır hep böyle AUZEF'e bakarım. Sosyoloji bana çok ağır geliyor. Ya keşke psikoloji olsa okusam falan diyordum. Ama şimdi psikolojiyi duyunca ben havalara uçtum. Benim için çok güzel oldu. Zaten psikoloji benim ilgi alanım.
Evet.
Bununla ilgili çok kitap okuyorum, araştırmalar, seans, seminerler, workshoplar gidiyorum.
Hı, çok iyi.
Psikolog olmak için değil, sadece okumak istiyorum. Yani bu alanı okumak, bilmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendimi orada kendim için sadece, yani birilerine faydalı olmak için değil, kendim için okumak istiyorum.
Hı hı.
O yüzden de inşallah, çünkü 700 kişi alacaklarmış. <laughs> Eğer <laughs> yetişebilirsem başvuruda <laughs> okumak istiyorum onu da.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Yani psikologluk güzel bir bölüm. En başlarda böyle ticarete atılmadan önce ben de çok düşünüyordum. Yani o zamanlar çünkü ticari yeteneğimi henüz keşfetmemiştim ve insan ilişkilerimin çok iyi olduğunu düşünüyordum ve bunu psikoloji gibi bir bölümü okuyup taçlandırmayı düşünüyordum ama daha sonrasında kendimdeki farklı durumları keşfettikten sonra bu bir kenarda kaldı. Ama açıkçası Avuzef'in psikoloji açtığını bilmiyordum. <laughs> Eğer bir ihtimal varsa oraya ben de girmek istiyorum şu andan itibaren.
<laughs> Ya şimdi şöyle oldu, bayağı bir olay oldu. Çünkü psikologlar karşı çıktılar falan, hani olamaz böyle bir şey diye. Ama öyle bir şey yok. Oradan mezun olan psikolog olmuyor tabii ki.
Yani
Bir takım yaptırımlar var. Onlar herhalde açıklanacaktır.
tabii tabii aynen. Hı hı.
Ve zaten tamamı açık öğretim değil. Örgün kısımları da olacak eğitimin.
Hı hı.
Ben faydalı olacağını düşünüyorum ve okumak isteyip okuyamayan birçok insan var. İşte çalışmak zorunda olan vesaire. Onlar için de çok güzel bir alternatif oldu bu.
Muhakkak. Hı hı.
Bence sen de başvurmalısın. <laughs>
Şu andan itibaren başvurmayı düşünüyorum.
<chuckles> Evet.
Program bittikten sonra araştırma kısmına geçeceğim. <laughs> Öyle diyebilirim.
<chuckles>
Neden bir ikinci üniversite olmasın? Yanına neden ek olmasın?
Evet.
Çünkü
Benim de 3 olacak galiba, evet.
evet, restorasyon, mimarlık ve psikolog ya psikolojik danışmanlık. Aslında üçü de aslında ikisi birbirine bağımlı ama psikologluk biraz <laughs> farklı olduğu için ama ilgi alanları insanları böyle bir şeylere teşvik ediyor ya, o da çok güzel bir durum. İnsanların bence sadece bir mesleğe bağlı kalmamaları da gerekiyor. Çünkü günümüz şartlarında bağlı olduğun mesleği yapamama gibi durumun oluyor. Ama bir başka elinde bir altın bilezik daha olduğu takdirde bir ihtimal onu yapabiliyorsun.
Aynen, aynen.
Ondan dolayı aslında yavaş yavaş bakıyorum, üniversite tanıtımlarına da bakmaya başladım açıkçası. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nin tanıtımını gördüm. Orada mesela artık şundan bahsediyorlar. Tek meslek değil, çift meslekten bahsediyorlar artık.
Kesinlikle.
İki meslek birden öğretiyoruz diye bir tanıtım yapmışlar. Çok hoş olmuş açıkçası. Çok da hoşuma gitti.
Ya bir de şöyle bir şey var. İnsanlar üniversiteye giriyorlar, şu bölümü okuyacağım diyor. Çocukluğundan beri hayal ediyor ya da işte ailesi zorluyor, bilmiyorum. Bir şekilde giriyor üniversiteye, bir bölüm okuyor. Ondan sonra o sevemiyor iş hayatına atılınca.
Hı hı,
İdealleriyle uyuşmuyor. İş hayatı çünkü farklı. O noktada tıkanıp kalıyor.
hı hı,
Ya ben ne yapacağım şimdi? Mutsuz oluyor ondan sonra. İşte o işi yapmak istemiyor ve mutsuz oluyor. Ama ikinci bir alternatif olsa, ikinci bir mesleği olsa hop oradan oraya geçer, onu yapar.
hı hı.
Bence çok mantıklı.
Ya tabii ki de baktığın zaman öyle. Yani şu an kendim için de düşünüyorum. Keşke tamam ticareti çok seviyorum ama gerçekten çok zor bir meslek baktığın zaman. Bir şeyler sürekli üretmen gerekiyor. Sürekli bir şeyler yapman gerekiyor. Bir aksiyon halinde, bir operasyonel durumda olman gerekiyor sürekli. Çünkü çağa ayak uydurman gerekiyor sürekli. Kendini yenilemen gerekiyor. Biraz zor bir durum ama ben keyif alıyorum. İkinci bir mesleğim de tabii olsun gerçekten isterdim. Çünkü hala inanıyorum. Kendi satış yaptığım platformlarda da şimdi yeni bir internet sayfam da var. Daha öncesinden daha doğrusu başlamıştık, yapıyorduk ama şimdi profesyonelleşmeye doğru gidiyoruz. Şimdi yeni bir yatırımcı yarışmasına girdik. 2-3 hafta süreç sonrasında açıklanacak. İnşallah oradan bir yatırım alabilirsek bu sefer artık profesyonel iş hayatına girmiş olacağım ticaretle ilgili. Dedim mi, ortada yaparken insan ilişkilerim çok iyi olduğunu düşünerek hani gerçekten psikoloji istiyordum. O senin şu Avuzef'ten sonra okuyacağım büyük ihtimal.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Okuyacağım büyük ihtimalle. Çünkü şöyle değil mi? EKPSS'de de psikologların ataması da var. Ayrı bir kadrosu da var. Yani psikologlarım var, sosyologlarım var, mimarlarım var. O konuda mimar olarak şanslısın. Ben EKPSS'de en büyük sıkıntım Dış ticaret uzmanlığı kategorisi ünvanı olmadığı için normal bir memur olarak atanmam gerekiyor sınava girdiğimde ve iyi bir puan yaptığımda. Açıkçası o beni çok endişelendiriyor. Ben normal bir memur olarak çalışmak istemiyorum. Kendi uzmanlık dalımda bir şeyler yapmak istiyorum. Açıkçası o yüzden beni şu ana kadar hep böyle memurluğa soğuk baktıran taraf bu oldu. Ama bakalım, kısmet diyelim. Belki daha iyi şeyler olur. Belki ünvan açılır. Onun durumuna göre de belki ben memurluğa biraz daha sıcak bakarım. Şimdi o zaman toparlamak gerekirse son sözlerini alayım. Neler söylemek istersin? Son son.
Valla şimdi
Anlatmak istediğin, benim sormayı unuttuğum belki soru olabilir.
yo, sen her şeyi sordun mu? <laughs> Sen valla aklında tutmuşsun her şeyi.
Evet.
<laughs> Bravo.
Yok. Yani evet biraz öyle oldu ama dediğim gibi son sözlerim varsa onları alalım ve yavaş yavaş toparlayıp programı kapatalım. İnsanları daha fazla sıkmamış olalım.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bu hem programlarının da aslında altyapısında o var.
Hı hı.
Engel insanın içinde. Eğer ki içinizdeki engeli aşarsanız arkadaşlar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden engellere takılmamak lazım diyorum.
Hı hı. Ya açıkçası benim de bu programı yapmak istememdeki amaç bu. Gerçekten engellilerle ilgili birçok şey yapılıyor. Evet, birçok şeye parmak basılıyor, değiniliyor ama engellilerin gerçekten iş hayatıyla, kafalarındaki o girişim fikirleriyle ya da engellilere yönelik gerçekten yararlı projelerle ilgilenip onları böyle duyurmaya, anlatmaya yönelik hiç bir program göremedim. Bu da açıkçası biraz beni böyle bir şeyler yapmaya itti. Çünkü ben girişimciliği seviyorum, iş hayatını seviyorum. Ve insanların içindeki bu tür potansiyelleri de dışarıya vurmak istiyorum açıkçası. Engellilik durumunun bazı şeylere engel olmadığını insanlara göstermek istiyorum ve bu durumdan dolayı bu programı da yapmak istedim ve şu an 7. bölümünü çekiyoruz seninle birlikte. Bu benim için çok mutluluk verici bir durum.
Bravo.
Seni programa davet etmemin sebebi kanser tedavisi görürken ve nefes terapisi gibi senin inandığına göre söylüyorum bir terapiyle gerçekten bir mucize olarak hem kanseri yendiğini hem de ulaşmak istediğin hedeflere ulaştığını insanlara açıkçası biraz göstermek istedim. Bu yılmaman, bu devamlı sürekli bir şeyleri istemen, çalışman, bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu programda konuk olarak muhakkak görmek istiyordum seni. Sağ olasın. <laughs> Beni de kırmadın, programa katıldın. Her şeyi de açık yüreklilikle anlattığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Benim için çok keyifliydi seninle konuşmak.
İnşallah bir yerlere ulaşır söylediklerim. <laughs>
İnşallah, inşallah. Onu umut ediyoruz. Yavaş yavaş dinlenme sayılarımız artıyor artık YouTube'da ve Spotify'da. Umarım bir şeyler olur. İnsanlara bir şeyleri anlatmayı başarırız. Bir şeyleri duyururuz açıkçası. Şu şey vardır ya, farkındalık meselesi. İnsanların en büyük sıkıntısı aslında engelli potansiyeli bütün insanlar taşıyor ama engelli olmadan insanlar bu farkındalığı yaşayamıyor maalesef. İşte bir anda sende olduğu gibi, yani sen diyorsun ya ben bu engellilik durumunu, bu kanser olayını kendi kendime yaptım. Hani belki de öncesinden bu kadar farkındalığa sahip değildin. Başına geldikten sonra bu kadar farkındalık kazandın ama işte insanların başına gelmeden önce bu farkındalıkları kazanması gerekiyor ki böyle bir durumda karşılaştığı zaman neler yapması gerekiyor?
Tabii ki.
Bunun bilincinde olması lazım. Umarım insanları biraz aşılayabiliriz. Bizi farklı mecralardan dinleyen engel grupları ya da engel grubuna sahip olmayan kişiler, dinleyiciler ulaşabiliriz. Bu da beni açıkçası mutlu eder.
Evet, ben de çok mutlu olurum <laughs> ulaşırsa.
İnşallah. O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.